Çek elini.
Bir dakika bir dakika. Öyle hiçbir şey anlatmadan nereye gidiyorsun ya? Ya önce barış profiterolü getiriyorsun sonra tokat atıyorsun. Bu ne ya?
Atacağım tabii. Önce tokat atacağım, sonra da seni hayatımdan atacağım. Utanmıyorsun değil mi?
Ya neye utanmıyorum? Ne oldu?
Ya bilmiyormuş gibi yapma, gözlerimle gördüm.
Ya neyi gördün?
O kızla seni.
Ya hangi kızla? Ya sen Aylin'i diyorsun ya. Kızım o komşu kızı be.
Bravo, apartmandan başladın yani.
Ya dur bir sakin ol, anlatacağım hepsini. Bak geçen gece yıkanıyorduk.
Allah kahretmesin seni Efe.
Ya kızım bir dur, yıkanıyorduk dediysem Deniz oğlanla yıkanıyorduk. Yani Deniz oğlanla yıkanıyorduk dediysem beraber yıkanmıyorduk. Ayrı ayrı yıkanıyorduk. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi bak biz yıkandık falan. Sonra sabah bir uyandık güm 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 kapı vuruyor. Bir baktık alt komşu gelmiş. Meğersem suyu açık unutmuşuz. Onun evine su basmış. Öyle indik temizledik falan. Öyle tanıştık yani.
Çok güzel ya. Bir de yatağa nasıl attığını anlatsaydın bari.
Ya kızım yatağa atma falan yok, ne diyorsun?
Ha pardon, ben böldüm doğru. Kusura bakma artık, bir dahaki sefere.
Ya bir dur ya, Allah Allah, ben onu da anlatacağım sana ya. Kızla bisküvi yiyorduk. Kızın tat boğazında kaldı. Ya yemin ediyorum ölüyordu kız ya. Ben de arkasına geçip hayatını kurtarmak için.
Yuh ya, yuh. Buna inanmamı mı bekliyorsun?
Kızım bak yalanım varsa iki gözüm önüme aksın. O derece söylüyorum Su.
Ben seni niye seviyordum biliyor musun Efe? Çünkü senin böyle yalanla dolanla işin olmazdı. Ne söylesen arkasında dururdun. Ama görüyorum ki artık öyle bir şey yok. Yazık. Yani madem başkasıyla birlikte olacaktın bana niye söylemedin?
Ya Su, senden başka kimse yok benim hayatımda.
Yeter Efe. Aldattın sen beni. Senin orijinalliğin de buraya kadarmış. Sen de diğerleri gibi çakmaymışsın. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Kız... Öyle mi? Tamam o zaman. Bir daha görmeyeceğine emin olabilirsin. Sana da hayatta başarılar. Bu ne ya? Ne? Of. Birader. Ne haber?
Hayırdır kardeşim, ne bu surat?
Bu surat saat yedi itibariyle terk edilmiş bir adamın suratıdır birader.
Ne? Ne oldu?
Ben de onu sordum vallahi Su'ya. Ne oldu dedim. Bizi beraber görmüş Aylin'le.
Aylin mi? <laughs> İnanmıyorum sana ya.
Ha, sen de inanma birader. Sen de inanma. Çok güzel. Zaten Su da inanmadı.
Ya yok be oğlum, yani aynısı benim de başıma geldi.
Ne oldu? Kuzu da seni mi terk etti?
Hayır. Aylin'in üstüne çay döküldü. Ben de gömleklerimden birini verdim. Ve Aslı da kızı benim gömleğimle görünce...
Ha, ben de onu diyordum birader yani. Kız boğulmasın diye arkasına geçip ittiriyordum böyle ilk yardım hesabı.
Yuh.
İlk yardım da mı yapmayacağız birader ya, Allah Allah.
Zaten bundan sonra yapmayacağım yani. İyilik yapan da kabahat ya.
Ee, ne olacak peki?
Ne bileyim ya. Zaten bunların hepsi senin yüzünden oldu birader. Aman kıza yardım edelim, yok eve çağıralım, yok bilmem ne.
Ben mi? Tavana silikon çekelim diyen kimdi peki?
Ya oğlum benim her söylediğimi yapmak zorunda mısın ya? Allah Allah. Efe bir dur da ne yapıyorsun de hiç. Bak olan bize oldu.
Tamam abicim tamam. Sen şimdi bırak onu bunu da. Daha önemli bir sorunumuz var. Sobaya odun bulmamız lazım.
Oğlum katalitik ne zamandan beri odundan yanıyor?
Ne kataliti ya? Bir dakika bir dakika. Bu sobayı sen getirmedin mi yani buraya?
Aa sobaya bak. Ulan bunu buraya kim kurdu?
Ne bileyim oğlum. Ya boş ver hadi gidelim şu odunu toplayalım yolda konuşuruz.
Dur birader ya Allah Allah. Böyle mi gideceğiz odun almaya? Bir önce sivilleri giyelim. Nerede benim eşyalarım? Ha şunları al ya. Ha. Yok birader yok. Bu böyle olmayacak ya. Yani iş hayatıyla aşk hayatı beraber yürümüyormuş. İkisinden birini seçmek lazımmış.
Tamam ben yarın konuşurum suyla sen merak etme.
Aman abicim sakın sakın. Yani ben kararımı verdim zaten ya. Önce zengin olacağım, holdinglerimi kuracağım. Ondan sonra da aşık olacağım.
Öyle şey mi olur oğlum? Siparişle aşık mı olunur?
Olunur birader, olunur. Öyle de olunur, böyle de olunur. Allah!
Ne oldu?
Serap mı görüyorum ya? Sen, sen de gördün değil mi birader? O zaman Serap değildir. At oğlum bunları at.
Efe saçmalama oğlum alamayız.
Ya niye alamayalım oğlum? Allah'ın odunu işte ya.
Allah'ın odunu değil de ya devletin odunu falansa?
Biz vergimizi ödüyoruz birader, yürü.
Bir dakika bir dakika sen vergi mi ödüyorsun abiciğim?
Ya şimdi ödemiyoruz tabii ama ileride illaki ödeyeceğiz birader. Ben şahsen vergi rekortmeni olacağım. Ya Deniz olan yanlış bir şey yapmıyoruz be abicim. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hadi.
Hadi diyelim kabul ettim. Nasıl gireceğiz içeri?
Ulan amma süs olanısın be. Atlayacağız gireceğiz işte hadi ya. Yardım et.
Of! Yavaş yavaş.
İt ulan. Gel gel gel. Gel abi gel.
Ulan oğlum. Senin yüzünden düştüğümüz şu hallere bak.
Ne var oğlum ya? İki tane odun alıp sonra geri vereceğiz diyorum. Allah Allah. Topla topla.
Kolay gelsin gençler.
Ya kolaysa başına gelsin. Bekçi abi.
Utanmıyorsunuz değil mi odun çalmaya?
Yok abi yanlış anladınız. Çalmak yok.
Çalmak yok. Çalmak yok abi. Yani biz e, biz bu yoldan geçiyorduk. Aa burayı gördük. Sandık ki.
Ne sandık Deniz olan?
Ee, şey, ne, ne sandık?
Ya hani abi biz öğrenci adamız. Yani evimiz soğuk. Şuradan iki tane odun alsak bize yardımcı olsan olmaz mı ya?
Tamam ben anlamam. Hadi gidiyoruz polise.
Aman abi ne yaptın? Polis falan yok abi. Rica ederim yani şimdi iki tane odun parçası için emniyeti ayaklandırmaya ne gerek var?
Evet, bir daha buranın yakından bile geçmeyeceğiz. Değil mi Efe?
Evet söz. Yani söz. Sen bizi bırak. Bak biz bunları şimdi bırakalım abi. Sen de bizi bırak. Biz o soğuk evimize gidelim. Orada ufak ufak titreyelim. Yani böyle ayak parmağından başlıyormuş. Böyle yukarı çıkıyormuş. Ondan sonra sabaha kadar sen bize bir ambulans çağırırsın. Oradan biz morga böyle.
Tamam kes kes kes. Alın ne kadar istiyorsanız oradan.
Nasıl yani?
Benim oğlanla kız da okuyor. Ben anlarım öğrencinin halinden.
E abicim madem öyle niye bizim yüreğimize indiriyorsun ya polis falan deyip.
Evladım çok istiyorsan hadi götüreyim.
Yok abicim ne gerek var? <laughs> Yani biz şuradan iki tane odun alalım. Hemen evimize gidelim. Eyvallah. Vallahi çok teşekkürler abi. Bekçilerin kralısın, fakir babasısın.
Tamam kes yalakalık yapma.
Eyvallah. Aa, yalnız bu kapı kilitlenmiş. Biz şimdi buradan atlarız falan bir yerimize bir şey olur. Öğrenciyiz ya. Rica etsek açar mısınız?
Çekil çekil çekil.
Tamam canım tamam. Sen merak etme ben arar hallederim şimdi. Tamam sana da iyi geceler öpüyorum.
Kim? Efe gene değil mi?
Aslı Metin. Efe'yi aramış ulaşamamış onu soruyor. Sobayı yakamamışlar bir türlü merak etmiş kız.
Ya ben anlamıyorum zaten Gönül. Yani bu adamların evine soba götürdük. Hani bu soba nereden geldi? Kim getirdi bunu? Bu kapı nasıl açıldı falan? Hiç umurlarında değil ya.
Ay Metin sen de şu Efe'ye kızmak için kendi bahane yaratıyorsun ya. Dur bir soracağız şimdi.
Sor bakalım.
Hadi be oğlum yak şunu, dondum burada.
Çalışıyoruz birader, Allah Allah. Ya Allah. Üf, ya bir aramayın kardeşim beni. Bir aramayın ya. Isınmaya çalışıyoruz şurada. Allah Allah niye yanmıyor bu ya?
Ne oldu? Hani her şeyi hallediyordun varoşların çocuğu. Bir sobayı yakamadın.
Ya gelme üstüme birader. Vallahi çok gerginim. Çıkacağım şimdi dışarı, dökeceğim kolonyaları üstüme. Vallahi yakacağım kendimi ha.
Hadi hadi.
Of Deniz Allah'ını seviyorsan şu telefonu al ya.
Ha, Gönül Hoca arıyor. Hocam Deniz ben.
Ha canım ne oldu hallettiniz mi?
Uğraşıyoruz hocam. Sobayı yakmaya çalışıyoruz hala. Efe bir türlü beceremiyor. Tütmeye başladı şimdi de.
E, gazete falan koydunuz mu odunların arasına?
Yo.
Ay öyle olmaz. Bir yerden gazete, dergi, kağıt falan bir şeyler bulun koyun odunların arasına. Öyle tutuşur.
Ha, hocam gazete yok da defter olur mu? <coughs> Hocam tamam, ben ararım sizi sonra. Tamam. Al şunlardan sıkıştır arasına.
Ulan ya biz soba bile yakamıyoruz.
Ha?
Yanmaya başladı ha.
Oo, şahane oldu ya.
Ne diyor Efe Efendi?
Efe değil, Deniz'le konuştum. İşte sobayı yakmaya çalışıyorlarmış, becerememişler. Kağıt falan da koymamışlar, tüpmüş tabii.
İyi vallahi ya. Sobayı kurduk, bir de gidip şimdi yakalım Gönül. Sonra biz bunların mamalarını yediririz. Sonra da eve döneriz. Oy anam oy be.
Metin bir susar mısın? Alo. Hah, Aslı'cığım konuştum. Hallettiler sanırım, merak etme.
Ne? Halletmişler mi? Neyi?
E, sobayı canım sormuştun ya.
Ha, sobayla mı uğraşıyorlarmış?
E, sen ne zannettin?
Yok, yani bir şey zannetmedim ben. Ee, kusura bakmayın hocam ya. Akşam akşam rahatsız ettik sizi de. Tekrar sağ olun. İyi geceler.
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldun. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın, çünkü böyle şeyler aceleye gelmezdi. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana. Bana bir söz verdin yine gelirim diye. Sen gelmesen bile ben gelirdim. Sana bir şarkı yazdım söylersin diye. Beni hiç unutmamanı istedim. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana. Yalandan da olsa.